Oo! Şer cephesi toplanmış.
Bana bak, sen ne işler çeviriyorsun yine?
Ben ne işler çevireceğim Ünsal Bey? İşin kralını siz çevirmişsiniz.
Sen ne diyorsun Poyraz?
Vallahi ne diyeyim Canan Hanım? Şu kocam dediğiniz herif var ya, bir hayatı bitirdi biliyor musunuz? Hem de kimle bir olup? Şuradaki şu mümtaz şahsiyetiyle beraber.
Oğlum sen ne geveliyorsun ya? Ne söyleyeceksen söyle. Bir sürü işim var benim. Senin saçmalıklarını dinleyecek halim yok.
Hadi ya. Al o zaman bir de bunu dinle bakalım.
Hallettin mi bizim işi?
Hallettim, bir saate polis basıyor evi. Ya adama da yazık olacak ya. Ulan ya ne manyak patronum var ya. Torununu almak için yaktı herifi ha.
Ya boş ver şerefsiz delinin teki. Adamın kızını da yaktı zaten. Patron alır değil mi torununu?
Oğlum adam meslekten atılacak lan. Hapse girmese razıyım.
Neyse artık yapacak bir şey yok.
Poyraz. Bak açıklayabilirim bak.
Dede bu doğru mu?
Sen eve git Sinancığım. Bu babanla ikimiz arasında.
Nasıl ya? Bunu da mı yaptın?
Yaptılar be Canan Hanım. Bunu da yaptılar. Bu iki güzide insan el birliğiyle hayatımın içine ettiler. Ulan hadi bunun ne mal olduğu belliydi. Sen nasıl yaptın lan? Abi kardeş değil miydik biz? Ben sana abi demedim mi? Sen bana kardeşimsin demedin mi? Konuşsana lan.
Poyraz. Poyraz, sakin ol.
Bak, ne desen haklısın. Ne desen haklısın. Bunu konuşalım, aramızda halledelim.
Aramızda hallederiz ya, değil mi? Aramızda hallederiz. Değil mi? Ulan ben kaç ay hapis yattım be. Şu çocuğun yüzünü göremedim be. Ya sana Mümtaz amca diyordu bu çocuk be. Benden çok seviyordu lan seni. Kaç sefer seni kucağında uyudu bu çocuk. Bana acımadı. Şu çocuğa nasıl acımadın be? İnsanlar benim yüzüme tükürdü. Vebalı gibi baktılar bana. Şerefimi, haysiyetimi attınız. Neyi aramızda halledeceğiz? Neyi neyi? Söyle bakayım neyi? Ya sen söyle Canan Hanım, sen söyle. Ben bu kadar mı kötü biriyim? Bu kadar mı kötüyüm? Ben bunları hak edecek ne yaptım? Elini vicdanına koy, söyle. Sen geceleri nasıl rahat uyudun ya? Ha? Sen amirim, hangi yüzle evine ekmek götürdün be? O lokmalar nasıl geçti senin boğazından? Bir deyin be. Bir deyin, Allah rızası için bana bir şey söyleyin. Hadi.
Poyraz müsaade et, konuşayım, anlatayım.
Siz hala konuşuyor musunuz? Bir susun. Kapatın çenenizi.
Bana bakın lan. İkiniz de. Sen bundan sonra benden hiçbir şey istemeyeceksin. En ufak tehdidinde yakarım seni. Sen bundan sonra Sinan'ı ayda bir kez 5 kilometre uzaktan sadece 15 dakika göreceksin. Yoksa bu konuşmaları bütün gazetelere dağıtırım. Bir daha insan içine çıkamazsın. Anlaştık mı?
Tamam. <clears throat> Anlaştık.
Anlaştık mı amirim?
Anlaştık.
Yürü Sinan, gidiyoruz.
Eşyalarımı alıp geliyorum.
Bu evden hiçbir şey almıyorsun oğlum. Hadi gel gidiyoruz.
Anne! Nihayet geldin.
Poyraz, nereye götürüyorsun oğlumu?